Merhabalar arkadaşlar, geldik kardan adamımızın minik şapkasını örmeye. Kırmızı ipimi alıyorum. İstediğiniz renkle örebilirsiniz. Ee, sihirli halkamın içine altı tane sık iğne yaparak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Siyahla örebilirsiniz aslında. Ee, yalnız çekim esnasında siyahla e, öremeyeceğim için ben kırmızıyla örmeyi tercih ettim. Kırmızı bile çok zor e, çekimde kullanılıyor maalesef. İkinci sırada yine her sık iğnenin içine batarak on iki tane sık iğneye yükseliyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir ve on iki. İlmek belirleyicimi takıyorum. Üçüncü sırada on sekiz sık iğneye çıkacağım. Bunun için de bir tek bir çift yapacağım sıra başına kadar. Bir tane tek örüyorum. Bir tane çift. Bir tane tek. Bir tane çift. Sıra başına kadar bir tek bir çifti tekrar edelim. Üçüncü sıramızı tamamladık. on sekiz sık iğneye ulaştık. Dördüncü sırada yirmi dört sık iğneye ulaşmak istiyorum. Ee, bunun için de iki tek bir çift yapacağım. Yine sıra başına kadar altı kere tekrar edeceğim. bir, iki tane tek ördüm ve bir tane çift. bir, iki, iki tane tek örüyorum. Bir tane çift. Sıra başına kadar örelim. iki, üç ve dört. bir, iki tane ördüm, bir tane artırdım. Beşinci sırada otuz sık iğneye çıkmak istiyorum. Bunun için de üç tane tek öreceğim ve bir tane çift. Sıra başına kadar üç tek bir çift örerek otuz sık iğneye ulaşacağım.
E, bunu farklı oyuncaklarınızda da kullanabilirsiniz. Bu şapkayı. Dediğim gibi ben de sizinle örüyorum şu an. O yüzden sayıları da beraber kararlaştırıyoruz. Şimdi artırma ya da eksiltme yapmadan bir bakacağım. Bir dört beş sıra kadar otuz sık iğne öreceğim. Ve bakalım biraz örelim. Artırma ya da eksiltme yapmadan otuz sık iğneyi örelim. Sonunda da kaç sıra ördüğümüzü zaten beraber kararlaştıracağız. Şimdi ilk sıramızı tamamladık. İkinci sıramızı örelim. Dediğim gibi çok büyük bir şapka olmayacak. E, bere şeklinde örmek isterseniz de e, yine YouTube'dan farklı modelleri de örebilirsiniz. Bu kukuletalı üçgen şeklinde o üstü pomponlu şapkalardan da örebilirsiniz. Ben böyle bir tane tercih ettim. Tamamen hayal dünyanıza kalmış. İkinci sıramızı da tamamladık. Üçüncü sıramız tamamlandı. Galiba dört sıra benim için yeterli olacak.
dört sıra yeterli. Son ilmeğimi de ördüm. İlmek belirleyicimi yine takıyorum. Ee, burada dört sıra düz ördükten sonra artık öndeki ilmekten alarak bu sırayı tamamlayacağım. Ee, ve e, artırma yapacağım. Ee, iki tane tek, bir tane çift örerek sıra sonuna kadar tekrar edeceğim. Ve ön ilmeklerden alarak tekrar edeceğim. İki tane tek örüyorum. Bir tane çift. Bir, iki tane tek örüyorum. Bir tane çift. Bakın, ön ilmeklerden alıyorum. Sıra başına kadar bu sırayı bu şekilde devam ettireceğim. İki tane tek örüyorum ve bir tane çift. İki tek, bir çift örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örüyorum. Yani kırk sık iğneye çıkmış olacağız burada. Şöyle dışa doğru bir kısım oldu. Şimdi Normal batarak öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Sıra başına kadar bunu devam ettireceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Devam edelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ördüm ve bir tane artırma yapıyorum. Koton iplik olduğu için iplerin arasına girebiliyor. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ördüm ve bir tane artırma yaptım. Toplamda kırk beş sık iğneye çıktım. Şöyle elimizle düzeltelim. Bakın, böyle mini bir şapka elde ediyoruz. Şimdi bir sıra daha artırma yapacağım. Aynı deminki gibi öreceğim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Aynı şekilde devam edeceğim. Sıra başına kadar sekiz tane sık iğne öreceğim. Bir arttıracağım. Toplamda elli tane sık iğne elde etmiş olacağım. sekiz tane tek sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. sekiz ördüm. Bir tane artırıyorum.
Son kez bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ördüm. Bir tane artırma yaptım. Şimdi şu beşgen kısmı kaybetmek için bir sıra öreceğim. Ee, bir tane zincir çekiyorum, batıyorum. Bir zincir çekiyorum, batıyorum. Tüm sırayı bu şekilde devam ettireceğim. Herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmıyorum. Sadece aralara birer zincir çekerek sık iğnelerime batıyorum. Hafif volanlı bir yapısı olacak, böyle dağınık uçları olan bir şapka olacak. Daha düzgün kenarlı isterseniz kaydırma yöntemi dediğimiz ilmeklerin arasından geçirerek yapabilirsiniz. Ya da ters sık iğne ile mini bir kenarda yapabilirsiniz. Ama ben böyle böyle hafif böyle volanlı bir kenar olsun istiyorum. O yüzden bir zincir çekiyorum ve bir sonraki sık iğneye batıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir sonraki sık iğneye batıyorum. Sıra başına kadar da herhangi başka bir arttırma yapmıyorum. Böylelikle şapkamızı da bu beşgenlikten kurtarıp yuvarlatmış oluyoruz. Sıra başına kadar devam etmek istiyorum. Sonuncu ilmeği de battım. Bir tane zincir çekip kapatıyorum. Ee, şurada biraz iplik bırakıyorum. Bunu daha sonra arkadan iğne yardımıyla kaybedeceğim. Bakın şöyle şapkamız tamamlandı. Bunu kız çocukları için de kullanabilirsiniz. Oldukça şık bir şapka çünkü. Bakın şöyle mini bir şapka elde ettik.
Ee, umarım çalışmamızı beğenmişsinizdir. Dediğim gibi ben kardan adam için kullanacağım ama farklı bebekler içinizde veya oyuncaklarınız için de farklı alternatiflerle, farklı renklerle, e, kullanabilirsiniz. Şimdilik çalışmamız bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.